Selamlar arkadaşlar, ben Serdar, yeni bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün karınca oyunu oynayacağız. Yani ben bu nasıl bir oyun bilmiyorum. Bakalım. Karınca yuvasını genişlet diyor. Okey, nasıl genişleteceğiz? İnşaat et. İnşaat etmem gerekiyor. Nasıl abi? Bölüm bir. Yeni doğan kolonisi. Karınca yuvasını genişlet. Genişletelim, nasıl genişleteceğim bilmiyorum. Başarı tutuyorum ve ee, şöyle bir toprak kazıyoruz, kazıyoruz arkadaşlar. Bu arada ilk defa oynuyorum. Yani sizinle beraber ilk defa bir oyunu inceleyeceğiz. Karınca yuvasını genişlet. Yapraklarımız var. Yaprak kalesi mi? Yaprak çeşidi mi oluyor? Ne oluyor? Yaprak çeşidi. Yaprak çeşidimiz varmış. Onayla. Orayı niye kazdım ben de bilmiyorum. İnşaat et. Abi oyun çok değişik ya. Atmosfer çok garip geldi bana. Bakın başlığı tutunca mı oluyor ya? Başlığı tutunca karıncalar kazıyorlar. Burada zeb, zebra kaktüsü bulundu. Bitkileri toplamaya başla. Tamam. İnşaat et diyor. Bitki diyor. Bitki flor mu? Üstüne ekledim onayla. Tamam, tıkladım üstüne. Onayla. Allah kahretsin, yine toprak kazdım. Tamam, yaprak. Okumam lazım arkadaşlar. Oyunu öğrenmem için bitkiler karınca yuvası için önemli bir kaynaktır. Karıncalar larvaların büyümesi için gerekli olan mantarları üretmek için seçilmiş bitkiler yetiştirilir ve böylece karınca yuvası gelişimini desteklemiş olur. Tamam, anlaşıldı. Karıncalarımız gidiyor. Yaprak topluyorlar. Tedarik ne oluyor la? Tedarik. Seçtim aga. Kaynak taşımama. Onayla mantar çıktı. Galiba karıncaların kırıl, kralı mı, kralı mi bilmiyorum. Şu an karıncalar hakkında çok bilgim yok. Yükselt diyor. Bu belediye binası gibi bir şey oluyor anladığım kadarıyla. Elmas'ta yükselttim. Üçüncü seviye oldu. Belediye binamız arkadaşlar bu karıncanın anası ya da babası. Tam olarak bilmiyorum. Yaprak çeşidi, yaprak, yaprak, bitti görevleri. Abi bu oyunda elli milyon kişi yüklemiş bu oyunu. Yani elli milyonun bu oyunda ne yapıyor onu öğrenmek için girdik. Önünde bir uçurum, arkanda ise kurtlar. Ne alaka? Ne anlamadım bir şey. Neyse. Karınca yuvasını genişlet. Genişletirim aga. Tamam, genişleteceğim. Genişletmek istiyorum. Nereden genişleteceğiz? Buradan mı? Başında oluyormuş ya. Başı tutmaya gerek yokmuş. Bakın karıncalar hızlı bir şekilde açıyorlar. <clears throat> Vallahi karınca işçileri gerçekten çok hızlı çalışıyor. Abi genişletebildiğim kadar genişlettim. Bir şey buldular. Böcek çıktı. Bir örümcek ne? Bu bir tehdit koloninin sonuna getirebilir diyor. Zamanında müdahale et. Tamam. Nasıl müdahale edeceğim? Kışla inşa edeceğim. Muhafız karıncalar inşa et. Onayladım. Onayla. Allah kahretsin, yanlış yere onayladım. Onayladığını yol mu açıyoruz acaba? Bunu üstüne tıklıyorum. Yumurtadan çıkar. Bu ne biçim bir karınca? Ağzı büyük geldi bana. Ee, buraya basıyorum. Hızlandırdım. Kullan beş dakika hızlandırma varmış. Kullandım. Evet, muhafız karıncaları gönderdik. Şu an örümcekle savaşıyorlar ve örümceği yediler. Kaleye geri döndüler. Kazmaya devam edelim. elli elmas kazanmıştık. Muhafız karıncaları kışla inşa ettik ya. Savaş diyor. Gözetleme ağacı. Gözetleme ağacı mı varmış? Gözetleme ağacı inşa ettik. Şöyle ha bakın. Kaz diyor ya, karıncaların yollarını kazıyormuş arkadaşlar. Ee, inşa et. Yaprak yaprak diyor. Yaprak diyor, yaprağım der gibi oluyor arkadaşlar. Gözlü karınca ve dişi doğru karakol inşa et. Hay Allah be. Ulan muhafız karıncaları yumurtadan tamam. Gözetme kalesi o da okey. Tebrikler. Bölüm tamamladık. Arkadaşlar bölümü tamamladık. Burada ne varmış? Tehdit ortadan kaldırdı. Ancak karıncalar yeterli yiyecek ve su olmadan hayatta kalamazlar. Bakalım sıradaki görev neymiş? Bizi keşfetmeye iten şey açlıktı mı? Açlık mı? Ha, bizi keşfetmeye iten açlıktı. Aslında her şeyi iter. Şimdi tespit böceği diyor. Git diyelim. Nereye gönderiyorsun beni? Kazmaya devam ediyoruz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Bu böcek mi? Tespit böceği et diyor. Tespit böceği koloni diyor. Kuralım. Yolumuzu açalım. Tamam. İnşaat et. Şey var. İnşaat et. Evet. Et mi oldu şimdi? Tespit böceği koloni kaynak diyor. Gidelim kaynağımıza. Kaynak burada mı? Neyi kaynağımız var? Hala da keşfediyoruz arkadaşlar. Keşfette ilerleme var. Keşfette ilerleme var. Su kaynağı bulduk. Ve küçük kaynak karınca koloni okumayacağım abi. Anladığım kadarıyla şu, şu ihtiyacımızı karşılayabilecek bir kaynak bulduk. Hemen onaylıyorum. Yolumu da açacağım direkt. Yolu diğer taraftan açtılar. Gerçekten değişik bir oyuncular. Bu neymiş? Bunun ne olduğunu anlamadım. Kaynak su. Şu bulduk. Çok güzel. Ha şu su yerini açtık. Bu gerçekten iyi bir şey. Aslında buraları açmamız gerekiyor ya. Ben buraları açmak istiyorum. Bunları açmak istiyorum. Kaynak. Beslenme alanı. Beslenme alanı derim arkadaşlar. Beslenme alanını buraya bir yere yapacağız anladığım kadarıyla.
Evet, bu neymiş? Beslenme alanı onayladım. Orada beslenme alanı tedarik. Hemen şöyle fulluyorum. Tebrik diyorum. Tebrik mi oluyor? Tedbir mi oluyor? Ne oluyor aga bu? Anlamadım gitti ya. Güzel bir oyuna benziyor. Çok karışık geldi bana. Aynı Brawl Stars gibi değil. Pardon, Brawl Stars gibi demiştim. Clash of Clans, Clash of Clans gibi oyun ama çok değişik bir atmosferi var. Beslenme alanı. Okey, işarettir. İşaret karakol, karalor mu? Karalor lan. Karalor ne lan? Karalor ne? Ne? Ne acaba? Ne acaba? Öğrenmemiz lazım. Ne bulduk arkadaşlar? Yolu onaylıyorum. İnşaatı başlatıyorum. kırk yaprak yerli mantar bulduk. Açmam gereken çok yer var. Sonra tıkla tıkla açabiliyor musunuz? İki kere tıklayınca arkadaşlar karıncalar kazabiliyorlar. Ee, Envanter'da hızlandırmalar var, güçlendirmeler var. Şöyle uzaktan bakamıyorum karınca orduma. Arkadaşlar şurada bir işte değişik bir olaylar var. Tamam, böyle karınca şeyimiz var. Burada bölge varmış. Ee, çeviri yapılıyormuş. Şey yazalım buraya. Şey yazamıyor mu? Buraya YouTube'a Serdar Alt benim abone ol yazacağım. Benim P U B G Mobile kanalım. Bir de YouTube'a neydi iş? Karanlık Gölge abone ol. Okey. Belki abone olurlar diye yaptım keşfetime düşmesi için. Önce ittifak marketi inşaat et varmış. Türkçe varmış. Alperen de ittifak işte açınız arkadaşlar. Unutmayın, ne yazmıştım? Bu ne biçim bir bölge? Türkçe diyor. Ya bölge mi ne öyle bilmiyorum. Tamam, burada yazarım. Buraya da Serdar Alt abone ol. Olmadı ya. Serdar Alt kanalım adı. YouTube'e abone ol. Tamam, bunu yazdık. Bir de yan kanalımı yazalım. Arkadaşlar abone kasmak için her şeyi yapıyoruz. Gölde abone ol. Yani YouTube yazacaktık, unuttuk. YouTube'a diyelim. Tamam, artık abone olurlarsa olurlar. Böyle bir oyunmuş arkadaşlar. Bu oyunu tam olarak çözemedim. Çok karma karışık. Burada savaş şeysi var. Bu benim inşaat gücü, aşçılı karınca gücü, karınca yuvası gücü. Oğlum bu ne biçim oyun la? Farklı açık beta gibi bir oyun arkadaşlar. Açık beta değil de yani. Karışık bitti fuller inşaat ediyor.
İstediğim yere inşa edemiyorum. Yetersiz karınca nüfusu diyor. Aa. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyeceğim. Karınca oyunu sizinle beraber inceledik ve baktık. Hmm, daha fazla karınca oyunu istiyorsunuz arkadaşlar. Bunun, bunun devamını istiyorsunuz. Bu videoya bin beğeni atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videoda eğer bu, buna, bu videoya bin beğeni gelirse bunun devamını çekeceğim. Çok karma karışık yani, çözemedim. İnşallah bir dahaki sefer çözeriz diyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda tabii. Ee, daha fazla video ist- e, daha fazla e, video istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, bir sonraki video